Babuşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Tosun'la beraber yeni evcil hayvanımla maceramıza devam ediyoruz abi. Portal Knights'ta üçüncü bölümdeyiz. Beğeniler ne alemde hacı? Beğeniyor muyuz hala? Seri keyif veriyor mu? Vallahi açığını söyleyeyim, ben böyle hareketli duracağım. Sizi sık, sıktırmayacağım diye kendimi kasıyorum burada. Çenem yoruldu yani baba, işin açığını söyleyeyim. Çenem yoruldu. Konuş Allah konuş, konuş Allah konuş. Benim çene G G. De şurada hala niye ışık parlıyor birader? Niye yani, amaç ne? Level de aldık baba, vuruş gücünü falan da arttırdık. Hasaki. Birkaç balçık daha keselim baba. Hop dat dojerino. Tam bak, ben şu an burada dojlamayı öğreniyorum. Damage almadan balçık kesme teknikleri. Süper. Kardeş gel bakayım. Gel buraya. Gel baba. Oo. Süper süper. Birazcık alışayım abi. Ne kadar alışırsam benim için o kadar iyi. Ya da yeterince alıştım ben, ısındım. üç tane kesmek bana yetti. O halde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yeni adaya goy goyluyoruz. Mavi geçit parçası. Ben de fazla fazla var. Kılıcım iyi alemde. Tamam baba, hadi bakalım. Yeni adayı keşfedelim artık. Hocam. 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 Hazır mıyız? Giden yol açıldığında tehlikeleri aklından çıkarma. Tosunum! Hazır mısın Tosunum? Benimle misin? Benimle misin? O yeni adanın içinden geçeceğiz mi evlat? Gözlerimin içine bak. Gözlerimin içi... Ay, ay, kuduruyorum şu an. Çok sevimli lan. Yerim ben seni. Hadi bakalım Tosunum. Maceraya gidiyoruz. Macera bizi bekler. Babuşlar bizimle mi? Burada mısınız? E bir, bir beğenin de göre kardeş, öyle kuru kuru buradayık olmuyor yani. Hani bir beğenin bakayım kaç kişi geliyor benimle. Bir, biz bir iki bin kişi falan gidiyoruzdur oraya. Gezgin başarımını kazandık. Boyutlar arasında pamuk şekere benziyor. Niye? Niye pamuk şekere benziyor? Böyle boyuta can kurban oğlum. Al beni bu boyuttan ötekine sal. Ben de evreni yutayım orada. Pamuk şekere benzeyen boyut mu olur ya? Yarım saat sonra ışınlandı. <clears throat> Yeni konum. Tozlu dağlar. Ben orada güzelim evimi yurdumu bıraktım. Bunlar ne? Elektro kuvars. İlla ki bir şeye yarıyordur. Kanka pençelerinle falan yardım etsen alan kazmaya. Tosun. Tosunum. Pençelerinle yardım etsen oğlum.
Ben eski boyutuma nasıl döneceğim peki? Evime dönmek istedim diyelim. M'ye bastık. Ha, şöyle eve tıklayacağız. Yeşil balçık, zehirli kurtçuk, turuncu balçık, Alestar çalısı falan filan. Ben daha çalıları halletmedim ve taş blok var. Burada neler varmış bakalım. Ee, yeşil boynuzlu asker, al. Burada da elektrokuars ve bakır cevheri varmış. Okey. Ee, burası benim evim oğlum. Ben ana evimden vazgeçmem. Tamam, burada biz bakır cevheri bulacağız o zaman ya. Amaç belli baba. Kaktüs ne işe yarıyor? üç x su veriyor kaktüs. Güzel. E peki bu su ne işe yarıyor abi? Muhtemelen canımı dolduruyordur içtiğim zaman. Kaktüs tohumu. Bizim oraya ekeriz abi. Evde de bulunsun kaktüs tohumu. Şş, ne oluyor? Baba görüyor muyuz? Let's go fighting boys. Aa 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 aa! Manyak! Sallan beni. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Dönmem bitti mi? Dönmem bitti mi? Sen hayırdır birader? Sen çöl çocuğuysan biz de Anadolu çocuğuyuz. Koçum. Kum kaplumbağasıymış. Ay! Ay! Top etti bizi herif. Biz ninja kaplumbağalardan Rafael'in torunuyuz. Ne alakaysa. Hayırdır oğlum ya? Sanki bir ninja kaplumbağa gibi geldi böyle bir atarlar bir giderler. Su ver bana su su, kurban olayım, bir yudum su içeyim. Bir yudum su içeyim be. E, E, E. Su içilmiyor mu? İksir yapımında kullanılıyordur muhtemelen. Bizim iksire ihtiyacımız yok kardeş. Yeşil zümrüt. Eyvallah baba. Biladara baksana be işte. Hödük. Sana diyorum. Kardeş bir bak hele, bak bak bak. Gel buraya, gel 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 gel. Gel bakayım hödük. Lan oğlum o kadar o kadar atar yaptık kardeş. Yumuşakçalardan mısın acaba? Ay! elli beş damage mi? Anam içimden geçecekler. İçimden geçecek. İlk önce bu kaplumbağaları bir aradan çıkarmak lazım o zaman. Hadi eyvallah. Oğlum burası tam bir savaş mekanı lan. Gelme lan üstüme. Şşş, Rafael. Pizza vereceğim. Pizza vereceğim annem. Üstüme gelme. Üstüme gelme. Ben seni bir köşeye sıkıştırıp keseyim de. Dur. Ba, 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 ba. Büyücü çıktı adam. Adam büyücü çıktı usta. Adam büyücü çıktı. Cana bak. Ay Rafael vurma. Rafael ne yapıyorsun? Rafael, Rafael Bey. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Şş, tek buldunuz değil mi tabii? Tabii tek buldular beni. Oğlum! Lan! Lan! Abi troller muroller var. Abi burası neresi? Cehenneme mi geldik? Cehenneme hoş geldin diyor herif. Şş, baba. Tosun! Niye hiç yardım etmiyorsun lan? Vallahi Tosun'un hiç yardımını görmedim ben. İşin açığını söyleyeyim. Belki de yeni bir evcil hayvan bulmanın zamanı gelmiştir kardeş. Bu ne abi? Biz de anca bitki falan keserim zaten.
Agav da bir boka yarıyordur illa. Kuars toplamaktan ciğerim sordu. Aha bakır cevheri. Bakırları topla hacı. Ben bakır toplamaya geldim. Abi bakar mısın? Benlik hiçbir şey yok. Benlik hiçbir şey yok. Beni dövmeni gerektirecek hiçbir şey yok inan eğer. Bakır yok bizim orada. Ben ne yapayım? Ben şu bakır cevherinden böyle sağlam bir bakırdan kılıç yapayım da bir geleyim o zaman görün siz beni. Değil mi lan Tosun? İnanıyorsun değil mi lan bana? İnanıyorsun değil mi oğlum bana? Elektrokuvars bilmem ne kemik. Ulan o kadar çok ıvır zıvır var ki arkadaş yani. Neyi nereye koyacağımı şaşırıyorum ya. <sighs> Hocam inan eğer beni dövmeni gerektirecek hiçbir husus yok. Ana mağara var la. Maden var. E, Geronimo. Hocam. Merhaba. Merhaba cesur şövalye. Ne yapmak istiyorsun? Konuş. Her zaman daha fazla için yerin derinliklerini kontrol et. Tamam eyvallah. Eyvallah baba, kolay gelsin. Kolay gelsin. Ha hocam merhaba. Merhaba. Ben tek göz sevmiyorum. Ben tek göz ben tek göz tercih etmiyorum ama yani sizin bileceğiniz iş. Tek göz falan böyle tövbe estağfurullah. Bizim nazar duamız var kardeş. Ben babaannemden dua aldım geldim. Bakır cevheri. Tosun ayak altında dolaşma Tosun. Sizi de keseceğim oğlum. Sıra size de gelecek. Ben bir rahat rahat farm yapayım şurada. Ben bir şurada farm yapam rahat rahat. Sıra size de gelecek aslanım. Hiç merak etmeyin. Taş kazma yapabiliyorduk değil mi ya? Aynen. O, tezgaha ihtiyaç olmadan taş kazma yapabiliyorduk. O yüzden rahat rahat kullanıyorum kazmayı. <clears throat> Mavi geçit parçası mı? Bu kadar çok kum parçasını ben ne yapacağım acaba? Ve kömür buldum, çok güzel. elli bir tane kum parçam olmuş. Baba şu kemiği atabilir miyiz ya? Geri verme bana kemiği. Kesin bir işe yarıyordur bu. Az bulunuyor çünkü. Çok bulunan bir şey. Baba buğdayı at yere, pamuk dursun. Böğürtlen yeniyor mu abi? İyi, yediğinde can veriyor. Sen de yen mi la? Can zaten tam. Okey. Mantar yenebiliyor mu? O mantar da can veriyor. Varım baba. Okey. Futbol mu?
Bu şey kırılırsa kılıç ne yapacağımı bilmiyorum gerçekten. Bileme taşı, kum, taş blok falan filan. Hocam bir bakar mısın? Bir bakar mısın kardeş? Bombacı mısın nesin? Bir bak buraya. Bir bak bakayım ben de. Aha adam kamikaze yaptı. Üzerime atladı ya la. Yenilmiş toprak sahibi mi? Böyle dojlayarak keseriz oğlum biz milleti. Bu kemikler kesin bir işe yarıyor dayı, ben sana diyeyim. Bileme taşları. Okey, eyvallah. Güzel. Bombacı. Alırım aklını. Alamadı. Tekrar harekete geçmeden kaçabileydim iyiydi ama sanırsam kaçtım. Sanırsam kaçtım. Oğlum bir adam akıllı ağız tadıyla maden de mi yapamayacağım ben üstüm başımda olmadan ya? Ne futbolu abi, bildiğin futbol topu verdi eleman. Really nigga? Eleman bildiğin futbol topu verdi abi. elli yedi tane kum. Minecraft'ta altmış dörtten yukarı çıkmıyor ama belki burada altmış dörtten yukarı çıkıyor olabilir. Kemik ne alta yarıyor hacı misal? Beni aydınlatsana oğlum. Beni aydınlatmıyorsun oyun. Öyle kalıyorum ben. Ya ben bu elektro kuarstan ziyade bakırın işe yarayacağına inanıyorum ama elektro kuarsta toplayalım bari, ne yapalım. Okçu mokçu olsak daha rahat olurduk herhalde ya. Kaplumbağa ağzımıza tükürdü oğlum be. Vallahi kaplumbağa ağzımıza tükürdü. Oğlum ciyak ciyak ses çıkarıp durma, canın yanıyor gibi. Beslemem mi lazım seni? Ne yapmam lazım? Nasıl besleyeceğim ben seni? O kaskı gösterme, daha yakışıklısın. Aa, evcil hayvana sırt çantası falan verebiliyoruz. Yazık la, şunca yazık yaratığa ben ne yükleyeyim? Kömür var şurada. Kum bloğu. Çok güzel kömürmüş. Takdir ettim. Hacı abi seni burada kimse rahatsız etmiyor mu ya? Sen ne yapıyorsun falan demiyorlar mı yani gelip elemanlar? Ne bileyim dışarıda bir ton zebanisi, gulyabanisi, elli envai çeşit şey var yani. Hani hiç kimse karışmıyor mu ya? Gerçekten herkes kendi işinde gücünde mi burada? Ne güzel yermiş ya. <clears throat> Şuradaki e, elektro kuars bloklarını da alalım. Vallahi ne alta yarıyor bilmiyorum da ben şu an farmımı yapıyorum abi temiz temiz. Farmımı yapıyorum temiz temiz. Canım da doldu. Ben buradakileri bir temizler. Ondan sonra dışarıdakilere bir S A derim.
Aa, sandık var lan. Harbi sandık var. Etrafında tuzak muzak da yok. Bileme taşı, küçük mana iksiri, dört bakır cevher. Biz bakır cevher topladık koçum. Biz bakır cevher topladık. Bizim bakır cevhere ihtiyacımız yok, anladın mı? Topladık biz zaten yeterince. Baba sabahtır topluyoruz baba. Şu son e, elektro kuars bloğunu da toplayayım. Benim mezarcılığım hiç dinmeyecek ki. Benim bilen bilir abi. Benim loot aşkım hiçbir zaman bitmedi. Çok fena loot yapıyorum ben. Çok pis loot yapıyorum. Ya bokunu çıkara çıkara yani. Abarta abarta. Peki bir şey soracağım canım. Ee, benim manam yok acaba. Bana neden mana iksiri verdiğini öğrenebilir miyim? Böğürtlen parçası, kömür mömür birkaç bir şeyler bulmuşuz. Eyvallah baba, altmış dört kum. Ee, kum altmış dörtten yukarı oluyor mu bilmiyorum da almasın zaten oluyorsa da. Baba benim burada işim bitti. Eyvallah görüşürüz kanka. Eyvallah görüşürüz. Her şey için sağ olasın. Bizim kılıç ufaktan hasar almış da bakalım. Lan sen buraya kadar takip mi ettin lan beni? He? Takip mi ediyorsun beni? <gasps> Abi! Abi! Abi neler oluyor? Abi neler oluyor? Abi! Abi öldük! Öldük biz! Öldük! G G! Tosun kaç! Tosun! Tosun! Kaç buradan Tosun! Abi her yerde bir gariplik, her yerde bir gariplik. Nasıl bir yer burası ya? Ama hala ölücülüğümüzden ödün vermeyiz tabii ki. Ben mi ölücülüğümden ödün vereceğim? <laughs> Ay, güldürmeyin beni. Aşağıda troll olabilir, fark etmez. Ben burada bakır kazmaya devam ederim dayı. O troll tekse ayrıca, erkekse birebir gelsin oğlum. Delikanlıysa birebir gelsin. Birebir de her türlü alırım birebir de. Etrafı boş gibi. Şşş. Sana diyorum la, karı kılıklı. Ay! Abi nasıl vurdu? Abi nasıl vurdu? Ağzıma sıçtı şahsen. Anam geliyor geliyor geliyor. Tamam anladım. Bunlar hantal yaratıklar. Vuruşlarından kaçarsan hiçbir şey yapamazlar. Okey. Ama deliye dönebiliyor. Deliye dönmüyor. Deli gibi kaçıyor. Manyak! Kaçma lan! Delikanlı ol! Delikanlı ol! Kalıbının adamı ol az. Kalıbının adamı ol. Ecik kalıbının adamı ol. Kütük. Ecik kalıbının adamı ol ya. Oh! Mantarı da yedik baba. Elhamdülillah. Ecik kalıbının adamı ol kardeş da. Ben şimdi şuraya dalsam bunlar beni keser. Çünkü iki kişiler. Ben şurada rahat rahat farmımı yapayım. Arkadaş delikanlı mısınız lan? Adamlık ölmüş ya. Adamlık ölmüş ya. İki kişi bir adama dalındığı nerede görülmüş kardeşim? Tosunum haksız mıyım ya? Haksız mıyım Tosun ya? İki kişi bir adama dalındığı nerede görülmüş abi? Delikanlılık ölmüş ya.
Şuradan bir dışarı çıkalım da başımıza iş almadan. Delikanlılık ölmüş kardeşim ya. Vallahi billahi bir baktım üç kişi birleşip bana dalıyorlar ya. Sabah oldu ama şimdi sabah oldu kardeş, ne yapacaksın? Oğlum büyücüler müyücüler buralar neleri böyle ya? Bu nedir baba böyle ya? kırk dört tane bakır cevheri bulmuşuz. yirmi iki tane, yirmi dört tane elektro kuars var. Tamam baba, biraz elektro kuars toplayalım. Ben gene taş kazma yaparım, o mühim değil. Tosun fazla ses çıkarma Tosunum. Fazla ses çıkarma aslanım. Fazla ses çıkarma, başımız belaya girmesin. Koçum. Ulan neredeyse level üç olduk arkadaş. Ben ne güzel balçık kesip duruyordum. Bunlar nereden çıktı benim başıma ya? Baba zıplayamıyorum oraya. Oraya zıplayamıyorum. İleride oraya da zıplayabilirim umarım. Kardeş gün ışığı nasıl bir şeymiş burada ya. Gözlerim yandı yemin ediyorum. Baba. Baba şuradan bir karşıya uzun atlama style'a atlayamadı. Orada devler var. İki kişiler, iki tane devler. Aslan parçası birebir geliyor mu? Şşş. Birebir versus adamım. Sen ve ben dostum. Ana yerden bir de ninja kaplumbağa çıktı. Aha köşedeyiz. Kesin düşeriz biz buradan. Yerden bir de ninja kaplumbağa çıktı. Bir kaplumbağası eksiydi zaten. Burası nasıl bir şey ya? Kaplumbağa da değil. Garip bir böcek. Ben gidiyorum, ben gidiyorum abi. Benlik bir şey yok. Benlik bir şey yok. Ben gidiyorum. Arkadaş önüne gelen herkes de delikanlı olmuş ya. Vallahi yanında adam alan ben adamım diye geziniyor böyle. Yanına Memati alan ben Polat Alemdar'ım diye geziniyor. Yapmayın etmeyin abi ya. Yapmayın etmeyin babacım ya. Mezarcılığa devam. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi abi. Affetmem. Materyal buldum affetmem. Bak onun altındaki bakıra kadar alacağım ben misal. Ama şu an kesemiyoruz. Niye kesemiyoruz abi? Çünkü baltanın ahı gitmiş vahı kalmış taş kazmanın. At baba şunu. Hemen bir taş kazma yapar mısın? Teşekkür ederim canım. Bileme taşı ne halta yarıyor? dört yüz dayanıklılık özelliği o anda aktif olan öğeye eklenir. Anladım. Yani buna dört yüz dayanıklılık veriyor kısacası. Doğru mu anladım kardeş? <clears throat> Ha, anladım. Şöyle yapacağız o zaman bunu. Misal e, şuradan kılıca geldik. Üretmeyeceğiz de tamir edeceğiz. Hangisi oluyor o kardeş? Hangisi oluyor acaba? Acaba o? O benim yapabileceğim bir şey değil herhalde ya. Ha, tezgahtan yapılacak muhtemelen o. Anladım. Kılıçları mılıçları atmayalım yani. Tekrardan biler kullanırız.
Ölücülük abi. Her daim ölücülük. Her daim ölücülük. Ben birazdan eve gideceğim zaten. Işınla beni diye. Oğlum, oğlum magma kurtçu musun nesin? Çok pişman ederim seni bak. Pişman ederim kardeş. Tuttuğumu koparıyorum zaten. Ye baba böğürtleni. Bende daha böğürtlen tohumu var o kadar. Ben o böğürtlen tohumlarını ekmedim. Böğürtlen tohumlarını ekeceğim. Baba biz bence yeterince loot yaptık ya, böyle yeterince şey topladık yani. Bakayım bir elektro kuartsım az. otuz taneye de az diyen şey yani. Bir kurtçuğumuz eksikti zaten. Bir kurtçuğumuz eksiydi ya. Her yerden bir şeyler çıkıyor. Her yerden bir şeyler çıkıyor. Ben eve geri dönüyorum. Baba bana iki sütlü bir sade. Hadi bana müsaade. Ben eve geri dönüyorum abi. Boğazım ağrıdı. Beni eve geri ışınla dostum. Beni eve geri ışınla. <sighs> Pambık şeker baba, pambık şeker. Harbiden bildiğin yani ışınlanma geçit tüneli pambık şeker kanka. Geldik evimize. Evim güzel evim be. Oley be. Anca papağan mapağan var. Papağanı falan da döverik ayrı. Bu ne abi? Agav. Neyse bizim bayağı bir şeyimiz vardı. Önce ben bir şu böğürtlenleri falan da ekeyim abi. Böğürtlenler buraya dikiliyor mu? Herhangi bir yere de mi dikiliyor? Nereye dikilirse dikilsin canım. Ben şu üç köşeye böğürtlen ekeceğim abi. Pamuklarım falan da olgunlaşmış. Gayet iyi. Bu ne abi? Aa, bir işe yarar. Koy şuraya. Dik abi şuraya. Kaktüs tohumu. Oto dalmıyorsun değil mi lan? Papağan. Vallahi oto dalıyorsan da sen pişman olursun. Evimin etrafında uçup durma lan. Hamster tut oğlum. Ulan arkadaş. Yaratığa kilitleniyor. Vurmuyor bu sefer. Yaratığa kilitleniyor, vurmuyor abi. Yumurta. Dört tane yumurta oldu lan bildiğin. Kendi evcil papağanımızı falan mı yapacağız abi? Hacı kılıcı üretme, tamir et. Tezgahı ikiye upgrade'le. Upgrade'leyelim mi usta? Ne güzel upgrade'lendi lan öyle.
Hmm, çapa, maden çıkarma bilmem nesi, bakır çubuk. Oo, biz bakırı yaparız ya. Bakır e, rahat yapılır abi. Oduncu baltası. Bunlara ihtiyacım olacak zaten. İniş pisti sandık iki. Ee, demir çubuk. Ben demiri nereden bulayım abi? Ben demiri nereden bulayım? Okçu istasyonu. Okçu ürünlerini üretmek için kullanılır. Örs. Metal ürünleri üretmek için kullanılır. Sandık. Bir tane sandığımız olsun baba. Bir tane sandığımız olsun. Sunak da büyücü için muhtemelen. Teşekkür ederim canım. Bir tane de örs alabilir miyim? Ben bayağı bir loot yaptım geldim çünkü. Teşekkür ettim. Şimdi canımın içi. Ne yapıyorsun biliyor musun? Şuraya sandığı yerleştiriyorsun abi. Fırının kenarına. Kullan deyip açıyorsun baba sandığı. Buradan kumu sandığını oraya koy. Bunu sandığa koy, bunu sandığa koy, bunu sandığa koy. İksirler su mu dursun. Şunu sandığa koy. Yumurtayı da sandığa koy. O kadar geniş bir sandığım yokmuş zaten. Abi top ne ya? Topu nereden bulduk biz arkadaş? Neyse. Şu tarafa da örsü koy. Ee, örsün ben muhtemelen tamir de yapabildiğine inanıyorum. Yani doğal olarak değil mi? Örs tamir edebiliyordur. Oğlum nasıl bir örsmüş bu ya? İyi, tüm manzaramı kapatıyorum şuradan. Kullan. Büyük balta. Oha! Abi neler yapabiliyorsun sen? Abi Viking zırhı falan neler yapabiliyorsun sen? Şimdi tek yapmam gereken şey ee, bakır çubuk yapmayı falan öğrenmek abi. Bakır uzun kılıç. Abi tek yapmam gereken bakır kılıç yapmayı öğrenmek. Bileme taşı. Ee, bileme taşını nasıl kullanıyoruz acaba? Bana biri bunu öğretebilir mi lütfen? Bekle. Abi bileme taşını nasıl kullanacağım ben ya? Ö'ye dört yüz dayanıklılık ekler. Eyvallah da nasıl? Var zaten benim bileme taşım. Allah Allah. Peki böyle mi kullanılıyor? Böyle. Kazmayı al üstüne sürükle. Anlamıyorum abi. Anlamıyorum. Bu bileme taşı benim için gizemini koruyor şu an. Ee, pekala dostum. Ee, bakır çubuk üretmem için ne gerekiyor acaba? Bana aydınlatabilir misin? Kömür gerekiyor. Yapma lan. Dört tane bakır, iki tane kömür, bir tane bakır çubuk mu? Yapma lan.
Hayırlı olsun kardeş. Hayırlı olsun. Güzel kansermiş. Ee, pekala. Asıl e, önemli soruyu soruyorum sana. Gülüm, canım, bebeğim, bir tanem. Ben o kadar kömürü nereden bulacağım? Ben o kadar kömürü nereden bulacağım? Sana asıl önemli soruyu soruyorum şu an. Ben o kadar kömürü nereden bulacağım lan? Evim nerede abi? Evim nerede? Ev. Nasıl bir dünya bu? Oha, kesinlikle ora boss'un mekanı. Ben boss'a tam zıt bir yerdeyim o zaman. Evimi görebilen var mı? Heh, ev. Taş blok. Kömür var mı? Elektrokvars ve bakır cevheri. Kömür yok ki. Buradan başka bir yere ışınlanmam gerekiyor ki oradan da kömür elde edebileyim. Neyse. Babuşlar benden bu bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın abi. Bay bay.